Hayat bazen sanki yakalanıyormuşçasına hızlı geçiyor. Bazense günler sanki geçmek bilmiyor. Ama anın verdiği his ne olursa olsun zaman bir şekilde akıp gidiyor ve hepimiz yaş alıyoruz. Yaşlanmak hayatın kaçınılmaz gerçeği evet. Ondan saklanamayız ama onu iyileştirebiliriz. Zamanın bedenimizde ve zihnimizde nasıl izler bırakacağını kendimiz seçebiliriz. Nasıl mı? Yaşlanmanın yalnızca rakamlarla ilgili olmadığını fark edip tüm deneyimlerimizle birlikte şekillenen bir macera olduğunu anlayarak ve bu macerayı güzelleştirmek için neler yapabileceğimizi öğrenerek. Bu yalnızca sağlıklı beslenmeyi, fit kalmayı, düzenli spor yapmayı, doktor kontrollerini aksatmamayı içeren bir süreç de değil üstelik. Çok daha fazlasını yapmalıyız bu macerayı güzelleştirmek, zamanın bedenimizde ve zihnimizdeki izlerini iyileştirmek için. Dünyaca ünlü yüz üç yaşındaki bütünsel tıp uzmanı Doktor Gladys McGarey kendi perspektifinden en iyi şekilde yaş almanın sırlarını paylaştı. Diğer ismiyle bütünsel tıbbın annesi olarak tanınan Doktor McGarey her güne bağırsak sağlığını destekleyen bir kahvaltı ile başladığını ve sonrasında üç tekerlekli bisikletiyle temiz havada hareket ettiğini söylese de fiziksel çabanın yanı sıra duygusal bağlantıların da uzun süre sağlıklı bir ömür için kritik olduğunu vurguluyor ve iyi yaş almanın beş bileşeni olduğunu paylaşıyor. Yaşam, sevgi, kahkaha, emek ve dinlemek. Peki bunlar neyi ifade ediyor? İşte Doktor McGarey'in Five L's of Longevity olarak tanımladığı uzun ömürlülüğün beş önemli L'si, yani beş kritik bileşeni. Doktor McGarey'e göre uzun ve sağlıklı yaş almanın en önemli bileşeni yaşam. Ama ne tür bir yaşam? Aslında bu bileşeni yaşamak ve yaşatmak olarak da açıklayabilirsiniz. Ünlü doktor hayatlarımızı bir tohuma benzetiyor ve iki seçeneğimiz olduğunu söylüyor. Ya o tohumları sulayıp besleyip büyütebiliriz, onların yeşermelerini sağlayabiliriz ya da cansız, hareketsiz, umutsuz bir şekilde toprakta öylece beklemeleri için bırakabiliriz. Eylemlerimiz, eylemlerimize kattığımız sevgi ve özen o yaşamın ve potansiyelimizi açığa çıkarmanın en önemli anahtarları. Yaşamlarımız bir bahçe gibi çokça tohum barındırıyor. Attığımız adımlar, gerçeğe döktüğümüz eylemler, ilgimiz, sevgimiz, o tohumları büyütmek için yaptığımız her şey bahçelerimizi büyütüyor, renklendiriyor. Bahçemizi sulamamız gerektiğini anladığımızda yaşamlarımıza dönüşmeye başlıyor ve biz yaş aldıkça, yani zaman geçtikçe capcanlı, rengarenk, kocaman bahçelere sahip olabiliyoruz. İşte bu bahçeler de hayatın ta kendisi oluveriyor.
Ve ikinci bileşen her canlının ihtiyaç duyduğu, dokunduğu her şeyi güzelleştiren o muhteşem şey. Tabii ki sevgi. Öyle ki diğer tüm bileşenlerin de kaynağı. Yani sevgi olmadan ne diğer bileşenler olur ne de uzun ve sağlıklı bir yaşam. Doktor McGarey, hayat ve sevgi birlikte olmalı. Çünkü birbirleri olmadan işleyemezler diyerek aslında bu bileşeni en güzel şekilde açıklıyor. Hem beden sağlığı hem de zihin sağlığı için sevginin iyileştirici gücü her yerde kendini gösteriyor. Hem tek başına hem de ilişkilerini besleme özelliğiyle sevgi adeta koruyucu bir kalkan görevi üstleniyor ve aynı zamanda zorluklara karşı da dayanıklılığı arttırıyor. Sevgi yaşamın, yaşamının temel besini. Yaşam enerjisinin, mutluluğun, canlılığın, ışığın kaynağı, hem bireysel hem de toplumsal iyi oluşun en güçlü anahtarı. Uzun ve sağlıklı bir ömür için sevmeyi, sevilmeyi öğrenmek, sevgiyi gösterirken de alırken de cömert olmak, yaşamın tüm değerlerini sevgi etrafında toplamak çok önemli. Doktor McGarey, sevgiyle birleştiğinde kocaman bir enerjiye, neşeye ve mutluluğa dönüşecek en önemli bileşenin kahkaha olduğunun altını çiziyor ve kahkahanın yalnızca bireysel refahı artırmadığını, aynı zamanda insanlar arasında güçlü bağ kurmayı da sağladığını belirtiyor. Ve bu güçlü bağların yaşam enerjisini artırdığını da ekliyor. Kahkahaların modu yükselten, ruh halini iyileştiren, stresi azaltan, olumlu bir perspektif kazandıran ve ilişkileri güçlendiren yanı bütüncül sağlığı destekleyerek uzun, sağlıklı ve tabii ki çok daha mutlu bir yaşamın kapısını aralıyor. O yüzden doyasıya kahkaha atmayı, gülüşlerinizi sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve belki de tüm hayatımızı onunla harcadığımız bir diğer bileşen, emek. Kelime anlamı olarak güçlü olsa da günümüzde biraz anlamını yitirmiş olan bu kavramı, büründüğü o mekanik halinden kurtarmamız gerektiğini söylüyor Doktor McGarey. Ona göre günlerimizi geçirirken tükettiğimiz emeklerimizi nasıl harcadığımız yaşamlarımızın özünü belirliyor. Herhangi bir işi tamamlarken, bir şeyle uğraşırken sadece yapmış olmak angaryadan fazlası değil. Emeği anlamlı kılan sevgi ve özenle yapılmış olması. Ancak bu şekilde yaşamlarımızı iyileştirebiliriz. Aksi halde sadece fiziksel bir meşguliyet olur ve bu da bize iyi gelmez. İçimizi aydınlatan, bizi besleyen, yaşamlarımıza mutluluk katan, ilgi alanlarımızla uyumlu olan ya da başkalarına yardım etme amacı taşıyan eylemler için emeğimizi harcamalıyız. Yaptıklarımız bizi tatmin etmeli, anlamlı gelmeli. Yalnızca çalıştığımız işlerle değil, günlük hayatımızın her alanında emeğimizi harcadığımız şeylerin iyi hissettirmesi gerekli. Ancak bu şekilde uzun ve sağlıklı bir yaşam sürebiliriz. Yoksa sadece zaman geçirir durur, anlamsız eylemlerle bir ömrü doldururuz.
Duymak ile dinlemek arasındaki farkı biliyor musunuz? Ne yazık ki çoğu insan günlük hayatında ikili ilişkilerinde duymakla yetiniyor. Pek çoğumuz dinleme sanatından yoksunuz. Oysa ki sağlıklı ve uzun bir ömre katkı sağlayan en önemli unsur olan kaliteli ilişkilerin sırrı dinlemekten ama gerçekten dinlemekten geçiyor. Doktor McGarey sadece kelimeleri işitmekle kalmayıp duyulanların özünü anlamak ve hissetmek insanlar arasındaki bağları güçlendirebilir diyor. Ve bu sayede yaşamlarımızı zenginleştirebileceğimizi söylüyor. Ayrıca yalnızca dış dünyayı değil, iç dünyamızı da gerçekten dinlememiz, kendimizle de güçlü bir bağ kurmamız gerekiyor ki uzun ve sağlıklı bir ömür sürebilelim. Sonuç olarak McGarey'in sağlıklı ve uzun bir yaşamın Five L'si olarak tanımladığı bu bileşenler hem çok daha anlamlı bir hayat sürmemize hem de yaş almayı rakamların ötesine taşıyıp güzel deneyimler biriktirebildiğimiz bir maceraya dönüştürmemize yardımcı oluyor.